Arayayım ben. Haber değil, haberde.
Mevcut depolarımızda kışın muhafaza etmekteyiz. Bunları yemeklik, kızartmalık olarak İstanbul başta olmak üzere İzmir, Bursa illerine gönderiyoruz. Tohumluk olarak da yetiştirdiklerimizi Antalya, Hatay, Adana, İzmir Ödemiş, Bolu, Karaman, Konya'daki çiftçi arkadaşların tohum ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Eylül ayında depoya almaya başladığımız kışlık kızartmalık agriye cinsi patateslerimizi hiç bozulmadan Mayıs ayının sonuna kadar depolarımızda muhafaza edebilmekteyiz. Patatesinin en güzel özelliği kestiğimiz zaman içinin sarı olmasıdır. İçinin sarı olması demek kızartmanın mükemmel olması demektir. Mevcut depolarımda 10.000 ton malı muhafaza edebilmekteyiz. Depoda muhafaza ettiğimiz patateslerin %70'i kızartmalık olarak, %30'u da tohumluk olarak kullanıyoruz.
Evet. Kolay gelsin.
Hadi Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
45'te evden çıkıyoruz, arabaya biniyoruz. Saat 5'te iş başlıyoruz. 4.30-5 gibi. Şimdi tohum seçiyoruz yani. O yemeliği üçe ayırıyoruz. Bir iri ayırıyoruz, orta boy ayırıyoruz. Bir de çöpe ayrılan tohum oluyor yani.
Evet.
Bunu işte şu seçtiğimiz tohum. Şu da yemekliğe gidecek ayrı.
Evet.
Bu tohuma seçtiğimiz şey. Evet. Bu da yani yemekliğe giden lokantalara, şu da çöpü aynı atık yani.
Evet.
Kesma gel gel, biz de buradan veriyoruz. Kesme.